Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber yurt odamı turlayacağız. O zaman hemen başlayalım. İlk önce size koridoru göstereyim dedim. Böyle eski tip bir bina bizimki ve bu da benim odam. Böyle eski tarzda kapı, e, kitle, kilitleri var. Anahtarla açıyorsunuz. Böyle girdiğiniz zaman az önce oturduğum sandalye. <laughs> Neyse. Hemen girişte yine şurada dolap, böyle duyurular asılı. Ve bu da e, acil çıkış için falan ne olur ne olmaz diye asılı her odada. Böyle kapatalım kapıyı. Hemen girişte bir tane böyle ayakkabılık var. Şöyle. Bu bavul ne derseniz, niye burada derseniz, bu arkadaşımın bavulu. Bundan öncesinde ben taşınırken e, kışlıklarımı falan hepsini buraya koymuştum ve arkadaşıma vermiştim. O yüzden arkadaşımdan yeni aldım. Boşalttım ama henüz verme fırsatım olmadı. Arkadaşımla saatimiz uymadığı için. O yüzden şu an burada duruyor. Hemen burada bu yurt belgeleri, temizlik kontrolü yaparken kullandığım belgeler. Ne olur maske, bu çıkarken unutmayayım ne olur ne olmaz diye. Şurada bir koku aldım ben. Ay, durun ışığı açayım ben burada. Niye açmadıysam. Hı. Böyle bir koku var. Odada koku. Ben güzel kokmasını çok <laughs> seviyorum odanın. Arada sıkıyorum. Bir deterjan ve dezenfektan. Bu da anahtar arkadaşlar. Böyle anahtarlarda şey yapılıyor. Odanın numarası falan. Böyle. Burası böyle. Ondan sonra şurası da ayakkabılık bu arada. Böyle açalım. Şöyle ayakkabılığımız var. Hemen geri koyalım. Yine buraya da şunu ben yapıştırdım. Çünkü koyabileceğim hiçbir yer yok ve aynaya yapıştırmak istemedim. Bu yüzden böyle ceketimi asabileceğim bir yer yaptım kendime. Yine burası da, şuralar boş. Buraya <laughs> şemsiyemi koydum. <laughs> Böyle buralarda yine ayakkabılarımı koydum. Yukarı dolaplar boş şu anlık. Yine bavullarımı koyabileceğim bir yer olmadığı için ben de küçük bavulumu büyük bavulumun içine sokup böyle kenara koydum. Yine taşınırken hiç açmamıştım bunu. Taşınırken ta evden yurda ilk taşınırken e, hazırladığım bir kutuydu. İçinde de şeyler var. E, kalın montlarım var. Onlar da burada duruyor şu anlık ihtiyacım olmadığı için. Bu da çantam zaten. Şurada minik bir çöp kutum var. Böyle. Ve tartı. Allah'ım şu sürekli açılıp duruyor. <laughs> Kapatıyorum, kendiliğinden geri açılıyor. Delireceğim. Neyse, burası benim çalışma odam. Çalışma odam yalnız, çalışma masam.
Böyle minnoş bir çalışma masam var. Şu çiçeği kendime <laughs> almıştım. Aynalarım falan var. Kokular vesaire. Hasta olduğum için çay içip duruyorum şu an. Burada yine kablolar, rujlar ve, e, elime kullandığım, ım, bağ şeyi, yak-, ne denir? Oiller, <laughs> yağlar, mallar var. Ya aklınıza gelebilecek tüm ıvır zıvırlar var orada. Kitaplarım var. Yine böyle aynam var ve bu kadar. Burada yine <clears throat> altta çekmece var üç tane ama bu çok ince. Bu yüzden buraya kalemler ve kırtasiyelik ürünlerimi koydum. Yine burada da böyle şeyler var. Ivır zıvırlarım. Burada gerçekten ıvır zıvırlar var. Hani hiç kullanmayacağım şeylerin hepsini buraya koydum. Böyle. Ama açılıyor. Altta da yine kullanmadığım şeyler duruyor. Buraya yerleşmedim bu masaya doğru düzgün. Sonradan yavaş yavaş yerleşmeye başladığım için çok fazla bir şey yok bu masada. Burada bir takılarımı koydum. Şu da hediyelik eşyalarım. Ben bunu öğretmenime almıştım ama öğretmenim bir yıllığına İngiltere'ye gitmiş. O yüzden ne yazık ki burada duruyor, bekliyor öğretmenimi. Burada da saç, <clears throat> ay, saç ve masaj aletleri var. Arada sesim gidiyor, kusura bakmayın. Burada yine ıvır zıvırlar var yani. Şurada da ödevlerim var. <laughs> Öyle. Burada da bugün kullanacağım eşyalarım duruyor. Burada yani şu boş yatağım üstünde ben bunu çekimlerde kullanacağım. O yüzden çekimlerde kullanana kadar, çekimler haftaya, e, burada kalacak o. <laughs> Bunu da kullansam mı kullanmasam mı bilemediğim için o şu an orada duruyor. Onun dışında şurada atılacak kıyafetler var poşetin içinde. Daha atmaya fırsatım olmadığı için böyle duruyor. Burası da benim yatağım. İlk önce yatağımın başını gösterirsem. Benim burada kıymetlilerim var genel olarak. Bunu arkadaşım benim doğum günü hediyesi olarak almıştı. Bu benim kendime <laughs> ilk hediyem Kore'deki. Şunu çocukluk oyuncağım. Üstündeki hatta şeyi de, mavi şeyi de ben ördüm. Bu şey ay, ay diyorum, ağaç gibi olan şey de yılbaşı için almıştım ama kullanmadım hiç. O yüzden öyle duruyor. Dinozor var. <laughs> Oyuncak var şurada bir tane pembiş. Böyle saçma salak tüm oyuncaklarımı buraya koydum. Şurada da deniz kabukları var. Kore'deyken denize gittiğimde ben sürekli toplay-, topluyordum. Bu da benim ölen kedimin oyuncağı. Bu yüzden burada duruyor. Bu da yine doğum, bir arkadaşımın doğum günü hediyesiydi. Böyle.
Onun dışında yine şuraya bir tane çanta astım. O çantanın içerisinde de ilaçlar var. Evet, hemen yatağın yanında, daha doğrusu iki yatağın arasında da bir tane komodin var. Yani yine gösterirsem içini şöyle. Ben buraya kitaplarımı koymaya karar verdim ama kitaplarımın yeri yetmediği için bakın size göstereyim. Şöyle ikili sıralar halinde koydum tüm kitaplarımı. Böyle. Bir de bu tarafta da daha çok ders için olan kitaplar var. Burada defterler ve, e, eskiden kullandığım kitaplar. Şurada bir tane <laughs> sertifika var, öyle duruyor. Bu da anı şeylerim, ıvır zıvırlarım var. Ben anılarımın hepsinin fotoğrafını çıkartmayı seviyorum. Bu yine kullanmadığım klavyem. Bunu size verecektim aslında ama sonradan unuttum Türkiye'deyken. Neyse, bu da bon şey işte, e, mektup zarfı gibi bir şey. Yine bunlar anılar. Okul gezisinden anılarım falan filan. Vesaire. Bu kadar. Bu da bu kadar. Hemen üstünde de bunu bize bir tane Koreli amca vermişti. Öyle kenarda koyuyorum. Bu da bir tane <laughs> şey işte. E, ajanda. Ajanda mı denir? Yok. Takvim. Böyle. Geri kalanına bakarsak odanın da bir tane de dolap ve mutfak. İlk önce dolabımıza bakalım. Bu dolap güya iki kişilik. <laughs> Yani güya. Yani ama ben sığamadım. Bakın yatağın altında da çekmeceler var. Ona rağmen şu dolaba sığamadım. Nasıl iki kişi sığmamız gerekiyordu hiçbir fikrim yok. Buraya şöyle baktığım zaman ben bu tarafa kışlıkları soktum. Şuraya bayağı soktum yani, sığmıyorlar. Yine burada kıyafetler ve altta da çantalar var. Bu tarafta birazcık daha uzun olanlar. Şöyle. Şurada da yine minik bir kendime kendim aldım onu, yoktu. Böyle eşyalar. Şu alttaki çekmecede de ince olan kışlık, e, giysiler var. Onun altında da iç çamaşırlar var. Bu, bu çekmecelerde ne var diye sorarsanız da burada pijamalar, şu kısımda pijama. Bu kısımda, e, pantolon ve etekler var şu ikisinde de. Böyle. Onun yanında hemen bir tane buzdolabı var. Buzdolabının etrafı tamamen dolu. <laughs> Şuraya çalışma masası, yani yatakta çalışırken kullandığım masa var. Altında piknik yaparken kullandığım şeyler falan filan, böyle kullanmadığım poşetleri falan hepsini oralara atıyorum ben. Sonradan alıyorum. Böyle. Bunun üstünde de yine ıvır zıvırlar var. <laughs> Bardak, çanak. Böyle. Dolapta Şöyle alt, bir tane şey aldım. Pizza aldım üçlü. Altında da yufka var. Öyle yufkayla şey yapacağım. Sigara böreği yapacağım yakında. Böyle <laughs> bunda da sigara böreği yapmalık malzeme var sadece. Onun dışında hep maskeler. Mutfağa da gelirsek böyle mutfağımız. Çok küçük. Minnacık bir mutfak. Hemen bakarsak buraya da. Ben buraya çöp yeri yaptım kendime. Böyle. Hiçbir şey yok. Buraya da yine çöp poşeti var. Burası benim cennetim. <laughs> Böyle bir sürü Türkiye'den getirdiğim yiyecekler, içecekler. Artık her şey var. Burada hiçbir şey yok. Bu da böyle aynı zamanda şey, kirli sepetim. Burada duruyor. Çünkü tek ayak altında dolaşmayacak yer burasıydı. Onun dışında yine burada yemek için ıvır zıvırlar var. Şu poşette de nohutlar var. <laughs> Böyle. Taşınırken böyle şey yaptım. Burası tamamen tabak, çanak, bardak şeysi. Böyle kahve fincanlarım da var bakın. Yer yok diye üst üste geçirmişim. Yukarıda da hiçbir şey yok şu anlık. Böyle. Diğer bardaklarımı da daha yeni yıkadığım için öyle duruyor. Evet, hemen ara koridorda da bir tane tuvaletimiz var. Şöyle açalım. Ay, ışığını hala bulurken karıştırıyorum. Şöyle hemen terliklerimi giyeyim. Buraya yine böyle şeyimi astım, diş fırçamı astım. Burada taraklarım var. Böyle gargara var. Burada yine minik bir dolap var. Açarsak şöyle. Burada yüz maskelerim var. Sizinle şeyde görmüştük zaten. Canlı yayında beraber denemiştik. Bu saç maskesi ama ben bunu kullanmıyorum. Pek hoşuma gitmedi. Ee, onun dışında şurada az pamuğum kalmış. Gerisi buzdolabının <laughs> üstünde. Bunlar yeni aldığım maskeler. Böyle. Yine maske, yine maske. Ondan sonra genel olarak saç ıvır zıvırlarıyla genel olarak yüz ıvır zıvırları <laughs> hepsi karışık böyle duruyor. Burada banyo yaparken kullandığım ıvır zıvırlar <laughs> var. Ve birkaç da tuvalet kağıdı var, öyle duruyor. Onu ko- koyacak yer bulamadım. Böyle minnacık bir yer. Ve şurada gördüğünüz gibi benim banyo alır, yaparken kullandığım şey. Duşakabin yok arkadaşlar. Yurt binası aşırı eski olduğu için duşakabin yok ne yazık ki. Kore'de yeni binalarda genelde duşakabin oluyor. Böyle.
Şu kenarda da böyle lifimi asabilmek için bunu yine kendim yapıştırdım. Böyle. Buraya da yine şeylerimi, e, havlularımı asıyorum. Minnacık ama kendince yeten bir tuvalet. Böyle. Evet, bu gördüğünüz oda şu an e, Sookmyung Kadın Üniversitesi'nin iki kişilik odası. E, ama ben şu an tek kişi kalıyorum çünkü benim e, oda arkadaşım normalde gelecekti, vardı ama vize problemleri çıkmış ve vize ona çıkmamış. Bu yüzden gelemedi. Böyle. Ya, o yüzden ben tek kalıyorum. Normalde iki kişilik de tek kalmıyoruz. Yanlış anlaşılma olmasın. E, tek kişilik odalarda da genelde bir tane masa, şu an bende mesela iki tane masa, iki tane yatak var ya. Onların yerini çıkartıyorlar. Ekstra hiçbir şey koymuyorlar. Böyle daha ferah bir alan oluyor. En azından sizin de bir şeyler yapabileceğiniz bir alan olmuş oluyor. Daha güzel bence. Ee, böyle. Ee, buraya ne kadar para veriyorsun diye sorarsanız da ben şu an buraya para vermiyorum arkadaşlar. Çünkü ben <clears throat> şu anda <clears throat> diğer videolarımda da söylemiştim. Yurtta temizlik kontrolü yaptığım için bana şu an yurt ücretsiz. Bunu da birkaç dönem boyunca yapabiliyorsunuz. Eğer bir sorun yaşamazsanız, bir, sizin hakkınızda bir şikayet vesaire olmazsa. Böyle yurdumuzun genel kuralları var. Saat e, gece bire kadar girebiliyorsunuz. Birden, gece birden beşe kadar giriş çıkış yasak arkadaşlar. Eğer e, çıkarsanız da girerseniz de ceza puanı alıyorsunuz. Ve belli bir ceza puanı aldığınızda, yani ceza puanı şeyinizi doldurduğunuzda sizi o anda yurttan atıyorlar direkt. Sizin hemen bir yer bulmanız gerekiyor. Böyle. Ee, onun dışında Türkiye'deki yurtlar gibi ekstradan böyle e, şeyler kullanmanız yasak. Nasıl diyeyim size? Elektronik aletler vesaire kullanmanız yasak. Mesela ısıtıcı vesaire çalıştıramazsınız burada. Çünkü odanın kendi ısıtma sistemi var zaten. O yüzden gerek yok. Ve hani elektrik, su, fatura tarzında şeyler de ödemiyorsunuz zaten yurt olarak. O yüzden istediğiniz kadar açın, kullanın diyorlar. Hani farklı şeyler e, kullanarak herhangi bir kazaya yol açmaktansa böyle yapın diyorlar. Öyle. <laughs> Böyle. Evet, bu videoda buraya kadardı. Umarım odamı beğenmişsinizdir. Yani klasik bir yurt odası gibi bir şey. Birazcık güzelleştirmek istiyorum ama şu anlık bu kadar diyelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Bay bayın.